Evet Sedat abi, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk Aslancığım.
Bu haftaki gündemimiz nedir abi?
Bu haftaki gündemimiz ara eleman bulunamıyormuş kardeşim. Yüksek yüksek maaşlarla kaynakçı bulunamıyormuş.
Nasıl yani?
İşte buna göre vesaire. Bu defa ben soruyorum sana. Bu ara elemanlarının bulunamamasının sebebi nedir? Kaynakçı, oto elektrikçi, oto sektöründe çalışan, ne bileyim boya, badana, çoban.
Vallahi güzel bir soru sordun Sedat abi. Biz de şöyle cevap verelim. Kendimce, fikrimce. Kesintisiz 12 yıl eğitimin olması diyebilirim. 8 yıl eğitim anlarım. 8 yıldan sonra ağaç yaşken eğilir der ya. 12. sınıfı bitiren bir çocuk 17-18 yaşında oluyor. Sanayiye veremezsin. Çırak yetiştiremezsin. Abi 8. sınıftan sonra her çocuk okuyacak diye bir kaide yoktur. Her çocuk devlet memuru olup sırtını devlete yaslayacak diye bir kaide yoktur. Biraz da anne babalardan kaynaklı. Eğitim sistemimizin bozukluğu olduğu kadar anne babalardan da kaynaklı. Herkes istiyor ki benim çocuğum devlet memuru olsun. Benim çocuğum okusun. Ama böyle bir dünya yok abi. Yani zorlamayla bazı şeyler olmuyor. 8. sınıfta rehber öğretmenler eşliğinde veyahut ailenin yönlendirmesiyle mesleki seçimler yapılabilir. O şekilde olabilir. Meslek liseleri gerçekten meslek lisesi olarak eleman yetiştirebilir. Ve bazı bölümlerin üniversitelerden kaldırılması gerekiyor. Her üniversitede her bölümün olmaması gerekiyor. Üniversite sınavı tekrar eskisi gibi zorlaştırılması gerekiyor. Para abicim adam 1 milyonuncu oluyor.
Kolay mı şimdi üniversite?
3 milyonda 1 milyonuncu oluyor.
Doğru, herkes giriyor.
4 yıllık üniversiteyi kazandım diyor.
He.
Bu çocuk 4 yıllık üniversiteyi okuduktan sonra bu çocuğa götürüp de kaynak yaptıramazsın.
Herkes giriyor. 2 yıllık okuyor çoğu da.
İnşaatta çalıştıramazsın. Boya badana yaptıramazsın abi. Ben üniversite mezunuyum diyor ondan sonra.
Doğru.
Yani bu şekilde bir önlemler alınabilir. Buna ailelerin de katkı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani her aile ister tabii çocuğunun iyi yerlere gelmesini ama olmuyorsa zorlamanın lüzumu yok. Benim görüşüm bu şekilde abicim.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Ah, aklın yolu bile benimki de aşağı yukarı böyle. Bir dahaki videoda da ben neler düşünüyorum onu söyleyeceğim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abicim.